Aksaray Saadet Güney İmam Hatip Ortaokulu birçok projeye ev sahipliği yapmıştır. Tanı ve Kazan projesi bu projelerden yalnızca biridir. Projenin amacı somut olmayan kültürel mirasın korunması, Türk halk edebiyatı ürünlerimizden olan masal, destan, efsane ve geleneksel Türk tiyatromuza ait olan kahramanlarımızı tanımak, tanıtmak ve onları gelecek nesillere kazandırmaktır. Bu sayede kültürel miras varlığımızın korunması hedeflenmektedir. İlkokul, ortaokul ve lise düzeyinde öğrenim gören tüm öğrenciler projenin hedef kitlesini oluşturmaktadır. Tanı ve Kazan projesinin araştırma kapsamında masal, destan, efsane ve geleneksel Türk tiyatrosundan 20'şer kahraman seçildi. Elde edilen verilerle de Tanı ve Kazan bilgi kartları oluşturuldu.
Literatürde resimlerine rastlanmayan kahramanların resimleri hikayelerine uygun olarak hayali bir şekilde görsel kartlara resmedilmiştir.
Dört farklı oyun modu bulunan Tanı ve Kazan oyununun kuralları hazırlanan kılavuzda belirtilmiştir. Kahramanların bilgileri ve resimlerinin bulunduğu Tanı ve Kazan kitapçığı oyun kılavuzunun içinde bulunmaktadır.
Tanı ve Kazan oyununu oynayanlar oyunu kazansalar da kaybetseler de kazanacaktırlar. Çünkü bu oyun ile kültürel miras ürünlerine çok daha yakınlaşacaklar ve onları gelecek nesillere tanıtacaklardır.
Tanıyacağız ve kazanacağız.